Merhabalar. Bugün sizlerle beraber atanın yüz şekillendirmesini yapacağız. Ben şöyle alternatif bir kafa daha ördüm. Hatta yüz şekillendirmemi yapmıştım ama sonra video çekmek için söktüm. Bu nedenle şuradaki boya izlerimi görmezsek iyi olur. Çünkü ben yüzde renklendirme yapmaktan çok hoşlanıyorum ve kaşlarımı da birazcık boyamıştım. Şimdi hazırsak yüz şekillendirmemize başlayalım. Öncelikle ben iğnelerimle şöyle bir belirleme yöntemi yaptım. Gözde taktığım sıradan bir alt ve iki üst olacak şekilde iğnelerimi taktım. Daha sonra ağız çukurunu yapacağım yerde ise şurada benim bir arttırmam vardı. O arttırmamdan 6 tane saydım. 6. ve 7. sıra arasına iğnelerimi tam göz hizalarına gelecek şekilde taktım. Şimdi artık yüz şekillendirmemizi yapabiliriz. Öncelikle şöyle uzun bir iğneme ten renginde ipimi takıyorum. Şuradaki boşluğumdan ilk iğnemin olduğu yere şöyle göstereyim. Gözde keçemin hemen altına şu iğnemi de çıkartayım. İğnemle buradan çıkacağım. Evet, şu şekilde çıkıyorum. İpimi çekiyorum ama tamamını çekmeyeceğim. Şurada biraz şöyle ipimi bıraktım. Daha sonra şöyle ipim keçenin altında kalacak şekilde şuradan ilk çıktığım yerden 1, 2, 3. sırama, şurada zaten iğnem görülüyor. Oraya tekrar batıyorum. Bu defa iğnemle diğer gözün üst sırasından çıkıyorum. Şuradan da çekeyim. Dikkatli bir şekilde ipimi çektim. Şuradan keçemi de üste çıkarttım. Çekerken dikkat ediyorum. Şu ipim çekilmeyecek, kalacak. Şöyle birazcık çektim. Sonra tekrar yine şurada aşağıdaki sırama, yani şu anda 1, 2, 3. sıra aşağıma iğnemi tekrar geçiriyorum ve bu defa bitiş yerimden çıkıyorum. Şu iğnemizi de alalım. Şuradan düzenledim. Artık şimdi iğnemi bıraktım. İpimin ikisini de şöyle tutup çekiyorum. Bir taraftan da şu şekilde bastırıyorum. Bastırdığım zaman otomatikman göz çukurlarım oluşmuş oldu. Bunu da burada yine sıkıca bir şekilde düğümleyeceğim.
Tabii siz bunu mümkün olduğunca daha sıkı bir şekilde yapmaya dikkat edin. Ben şu anda hem video çekip hem yapmakta biraz zorlanıyorum. Evet. Şu şekilde gözlerimi çukurunu oluşturdum. Şimdi artık ağız çukurumu oluşturabilirim. Tekrar iğnemi alıyorum. Bu defa arttırma yaptığım yerden 6 saymıştım. 6. ve 7.'nin arasından iğnemin bulunduğu yerden şöyle iğneme geçiriyorum. Bir alt sıraya şuradan ipimi çıkarttım. Bir alt sıraya battım ve aynı hizada karşıya geçiyorum. Tekrar iğnemi çıkarttım. Bir üst sırama geldim. Yine başlangıç yerimden çıktım. Şöyle sıkılaştırıyorum ve tekrar düğümümü atıyorum. Evet, bu şekilde yüzümü şekillendirmiş oldum. Eğer istiyorsanız, yani gözler biraz daha böyle arkada olsun istiyorsanız bu defada yine ilk yaptığım yerden şöyle üst taraftan çıkıyorum. Yine şu gözün altında çapraz bir şekilde battım. Bu defa başlangıç yerimden çıkıp şurayı da düzeltelim. Şu şekilde çektiriyorum. Bu şekilde yaparsanız şöyle göstereyim. İpi çektiğim zaman şu yanaklar biraz daha tombul oluyor. Diğer gözümüze de yapalım. Yine üstten alttan hiç fark etmez. Aşağıdan yukarıya iplerimi gerdirmem gerekiyor. Şöyle çıkalım.
Bu defa ben sıkılaştırmak için şuradaki ilmeklerimden bir tanesini kullanacağım. Çünkü düğüm yaptığımız zaman en son bitirmede gevşeklik olabiliyor ve yüz hatlarımız bozulabiliyor. Bu nedenle zaten şurası dikişte kalacağı için ben şuradan düğümümü yapıyorum ve yüzümü bu şekilde şekillendirmiş oldum. Şimdi sırada burnum var. Burnumu da arttırma yaptığım, şurada arttırma yaptığım sıranın altına iki sıra olacak şekilde işleyeceğim. Hemen şöyle çıkmaya çalışıyorum. Şuradan çıkayım. Şöyle ortalamaya dikkat ediyorum. Tam burun iki gözün ortasında olsun. 1, 2, 3, 4 tane boşluk atladım. Yani 4 sık iğneye 2 sıra olacak şekilde burnumu işleyeceğim. Hatta şöyle 5 yapalım. Şunu bir tane kaydırayım. Tam ortalı olmamış. Şu şekilde 5 sıra olacak şekilde burnumu da işliyorum. Pardon. 5 sık iğne olacak şekilde burnumu 2 sıra işleyeceğim. Ben şimdi bunu işleyeyim, hazırlayayım, geleyim. Evet, ben şu şekilde burnumu da işledim. Şimdi ağzımızı renklendirelim. Ağzımız için ben kullandığım ipi katlarına ayırdım. 2 kat olacak şekilde kullanıyorum. Siz muline ip kullanacaksanız yine 2 kat olacak şekilde ağız işlemesini yapabilirsiniz. Yine ipimi şöyle birini uzun birini kısa olacak şekilde ayarladım. Ağzımızda çukur yaptığımız sıradan iğnemle çıkıyorum. Yine ipimin tamamını çekmedim. Şu şekilde karşıya geldim ve tekrar aynı yere dönüş yapıyorum. Şu şekilde üst dudağımızı oluşturduk. İsterseniz sadece bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer şöyle bir gülümseme istiyorsanız da şu şekilde tekrar karşıya gelip bir alt sıradan ortadan çıkıp sonra tekrar aynı yere batarak Şu şekilde tatlı bir gülümseme yapabilirsiniz. Tekrar ipimi buradan da bağlayacağım. Daha sonra bu iplerimi kesip kafanın içerisine sabitleyeceğim. Evet. Ağzımızı bu şekilde yapmış olduk. Hatta ben şurayı biraz fazla sıktığım için şu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi artık kirpiklerimizi ve kaşlarımızı işleyelim. Ben bunun içinde şöyle makara haline satılan dikiş iplerinden kullandım. Ama siz yine muline ip kullanacaksanız tek kat olarak kullanabilirsiniz. Şuradan bir düğüm atıyorum. İlk olarak kirpiklerimizi yapacağız. En son kaşlarımızı yapacağız. Şuradan dikiş ipimi bir sabitleyeceğim. Yine burası boyun içerisinde kalacağı için kesinlikle görünmeyecek zaten. Evet. Tekrar içeriden geldim. Şimdi şuradaki keçemin göz beyazımın bittiği yerden çıkıyorum. Biraz karışmış, evet. Şu şekilde çıktım. Şimdi şuradan elimi tutup tekrar şurada göz beyazımın başladığı yerden iğnemi geçiriyorum ve yine şurada ilk battığım yere çıkış yapacağım. Burası biraz zorlayabiliyor çünkü gözün arkası iğnenin ilerlemesini engelliyor. Hatta önce şuradan çıkayım, sonra geri döneyim. Olmayacak çünkü. Şu şekilde ipimi çektim. Şimdi ipimi iyice çekmeden önce iğnemi şöyle ipin içerisinden geçiriyorum. Daha sonra ipimi çok sık olmayacak şekilde çektim ve artık kirpiklerimi işlemeye başlıyorum. Şöyle işleyeceğim. Artık burada sizin gözünüze nasıl hoş gelirse o şekilde işleyebilirsiniz. Şu şekilde. İkinci kirpiğimi yaparken yine ipimi şu siyah ipimin içerisinden geçirip daha sonra batırıyorum. Evet, şöyle bir görüntü olacak. Tekrar aynı şekilde batırıyorum. Kirpiklerimin boyunu da artık üst taraflara gelince yavaş yavaş kısaltacağım.
Bir tane de şuraya yaptıktan sonra benim için yeterli olacak. Evet, bu şekilde ilk gözümü işlemiş oldum. Aynı işlemleri şimdi ikinci gözüm için de yapacağım. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde gözümüzü işledik, kirpiklerimizi yaptık. Diğer gözümü de ben aynı şekilde işleyip geliyorum. Evet, şu şekilde iki gözümle kirpiklerini işledim. Şimdi sırada kaşlarımız var. Kaşlarımızı da kafada yaptığımız en son arttırmadan bir sıra aşağıda olacak şekilde şöyle aşağıdan 3 sıraya düşük bir kaş olarak işleyeceğiz. İlk olarak şöyle gözümle hizalıyorum. Artık neresi gözüme hoş gelirse oradan iğnemle çıktım. Sonra şöyle yatay düşük bir kaş olacak şekilde koyuyorum. 1, 2, 3 sıra atladım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yan yana sık iğne olacak şekilde kaşımı işliyorum. Şöyle karşıya da geçtim. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Ben şöyle şimdi göz kararı yapacağım. Ve artık şu aşağıdan çıkıp kaşlarımı da tamamlamış oldum. En son sabitleyeceğim. Ben kaşlarımı kuru pastel boyayla renklendirdim kahverengiyle. Hatta şurada göz kapaklarımın üstünde renklendirdim. Ama şu bebekte şu anda yapmadım. Yine yanaklarımızda şöyle çok görünmüyor ama pembe bir boyayla da renklendirme yapabiliriz. Keyifli örmeler dileriz.